Mucize Doktor yeni bölümde neler olacak? Ali ile Nazlı barışacak mı? Ali'yi neler bekliyor? Vuslat Ali'ye kötü davranmaya devam edecek mi? Hepsini bu videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Adil Hoca'nın ölmesine çok üzülenler ve Ali'nin artık yalnız kalacağını düşünenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde Adil Hoca'nın ölüşüyle Ali kendini çok yalnız ve mutsuz hissedecek. Ali zaten kendisini anlayanın sadece Adil Hoca olduğunu ve ondan başka kimsesi olmadığını söylüyordu. Bu yüzden bu ölüm Ali'yi yıkacak. Ali'ye bu zor zamanlarda Ferman ve Nazlı destek olacak. Nazlı'nın desteğiyle Ali biraz daha toparlanacak. Vuslat ise Ali'nin haline üzülecek ve ona kötü davranmaktan vazgeçecek. Zaten Vuslat'ın tek amacı Ali'nin Ezo'dan uzak durmasıydı. Ezo hastaneye yatacak. Yani önümüzdeki bölümlerde dizimizde olmayacak. Ali ile Nazlı aşkı da Nazlı'nın Ali'nin zor zamanında yanında olmasıyla tekrar başlayacak diyelim ve videomuzu burada son verelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın.